Riven Snowball matchup'ı öne geçmem lazım. Onun içine basker atmam lazım.
Ya doğrudur. Riven birazcık yetenek isteyen bir şampiyon ve bence sana uygun değil.
Sen nerede e, şey oynuyorsun? Hangi yükselme takımında oynuyorsun?
Ben Bahçeşehir Üniversitesi Espor takımında.
Bahçeşehir Üniversitesi'nde okuyorsun. Tamam kardeşim.
Hı hı. Ben, ne oldu?
Siktir git artık yanımdan.
Neden sinirlendin ki?
Aptal ya.
Aptal orospu çocuğu. Bak bir de işte böyle adamları kale ananı sikeyim. Çek yukarı, bir daha küfür edeceğim. Aptal orospu çocuğu, ananı sikeyim. Şimdi siktir git, nereye dava açıyorsan aç.
Neden sinirlendin ki? Aa,
Anasını siktiğim. Senin ananı sikerim.
neden?
Siktir git.
Ama bu küfürler sana yakışmıyor ama. Neden böyle yapıyorsun?